Hatırladınız mı bu görüntüyü? Bağlar Belediye Başkanı önünü ilikleyerek Erdoğan'ın fotoğrafı karşısında saygı duruşunda bulunuyordu. Bu klibi de kendi hesaplarından paylaşmıştı. Unutulmaz bir kliptir bu, unutulmaz bir videodur. Fakat bu kişi Hüseyin Beyoğlu, Bağlar A K P'li eski belediye başkanı, onun evine ve yakınlarının evine baskın düzenlendi ve çok miktarda döviz, altın, ruhsatsız silah falan ele geçirildi. Soruşturma devam ediyor hala. İşte ödülü olduğu düşündü. Yani saygı duruşunda bulunarak reisine, hem de reisinin fotoğrafına, bunu da paylaşıyor. Bunun ödülü olduğunu düşündüğü bir takım ganimetler elinde patladı. Tabii bu tek değil, yani tek patlayan isim değil. Başkaları da var ama bir numuneyi misal olması açısından önemli. Fotoğrafın önünde saygı duruşu. Şimdi birkaç açıklama var, onunla devam edelim ki bu ekranlarda e, dünkü yayında da e, bahsetmiştim. Ondan dolayı da açıklamayı da vermek durumundayız. Fatih Altaylı'nın iddiasıydı. Anadolu Jet, Anadolu Jet ya da yeni adıyla A-Jet uçağını bekleten bakan eşi ve çocukları. Hatta uçak dolmuş kalkmaya hazır, tam da o sırada binmiş yolcular indiriliyor ve bakan eşi ve çocukları uçağa bindiriliyor. Fatih Altaylı isim vermedi. Fakat Politik Yol sitesi bu ismin Mehmet Şimşek'in eşi ve çocukları olduğunu iddia etti. Esra Şimşek ve çocukları olduğunu iddia etti. Ve bunun üzerine Hazine Bakanı, Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir yalanlama yayımladı. Daha doğrusu ilk yalanlama A Jet'ten geldi. Sayın Bakan ve ailesine hedef alan gerçek dışı iddialar. Yazıdaki iddialar gerçek dışı, tüm hukuki yollar kullanılacak filan dedi. Tabii bilemiyoruz. O bakan kimdi? Fatih Altaylı'nın dile getirdiği bakan kimdi? Gerçekten Mehmet Şimşek ve ailesi miydi? Ya da hadise nasıl oldu ve nasıl yansıdı? Bu konuda detaylara hakim değiliz ama Mehmet Şimşek de bu şeyi alıntılamış. A Jet'in açıklamasını alıntılamış ve gerçek olmayan yalanlanan bu haberle ailemin ima ve itham edilmesini şiddetle kınıyorum demiş. Hazine Maliye Bakanlığı'nın resmi hesabı da bunu R T'lemiş. Bu kadar göz önünde olursanız ve ciddi bir ekonomik buhran yaşanıyorsa ekonominin patronu da e, mercekler altında olur ve onun da elbette yaşantısına dikkat etmesi gerekir. Bu hadise bunu göstermesi yönüyle önemli. Fakat bitmedi. Bir başka iddia da Deniz Zeyrek tarafından dile getirilmiş ve bakanın villasına altmış bin T L'lik mangal veya barbekü teşkilatı neyse yaptırdığını söylemişti. O da gene Hazine Maliye Bakanlığı'nın resmi hesabından yalanlandı. Bir gazetecinin Mehmet Şimşek evine altmış bin T L'ye mangal aldı iddiası gerçek dışıdır diyerek. İşte bir takım iddialar dile getiriliyor ve buna da artık Hazine Maliye Bakanlığı Mehmet Şimşek resmi hesaplardan bu şekilde cevap veriyor. Yani bir yönüyle Mangal iddiasını yalanlayan bakanlık resmi X platformundaki hesabı. Bu da oldu diyorsunuz yani. Bakanlıktan mangal açıklaması. Bu da oldu diyorsunuz. Ama işte bu kişinin ya da kişilerin bu kadar göz önünde olmasıyla ilgili, bu kadar artık yaptıkları her hareketin takip edilmesiyle ilgili bir konu. Mehmet Şimşek sıradan bir insan olsaydı böyle takip edilmez ve böyle göze batmazdı yaptığı ettiği. Ve bu tür her konuda da işte yalanlama veya açıklama yapmak, yalanlama e, açıklamasını paylaşmak, mesajını paylaşmak ya da herhangi e, bu tür konularda açıklama yapmak durumunda kalmazdı. Mangaldı, yok işte uçakta imtiyazlı koltuk falan meselesiydi filan. Neticede bu iddiaları dile getirmiştik. Sonrasında da elbette açıklamayı vereceğiz. Bir başka açıklama da Schneider'dan geldi. Schneider'ın e, İstanbul'da işte MASAK e, raporuyla e, çökertilen Comanchero örgütünün üyesi olduğu, gizli ortağı olduğu iddiası e, gündeme gelmişti. Schneider bunu yalanlamış. B B C Türkçe'den ekrana getiriyorum. E, bu bir iftira diyor. Gizli ortağı değilim diyor. E, yaptı, e, o arada tabii bir takım işlemler yapmış fakat her şey kontrol edildi. Yaptığımız her şey tamamen yasaldı diyor. E, iki bin on üç iki bin on yedi yılları arasında avukatı açıklama yapmış. iki bin on üç iki bin on yedi yılları arasında, yılları arasında Galatasaray forması giyiyor Schneider. Bir inşaat şirketine yatırım yapıyor. Hisse aldığım şirkette işler pek iyi gitmedi. İnşaat durduruldu. Yatırımımın karşılığını almak istedim ama hiçbir şey çıkmadı diyor filan. Ve bu bana birkaç milyon euroya mal oldu diyor Schneider. Comanchero ile ilişkisini yalanlarken, daha doğrusu gizli ortağı olduğu iddiasını yalanlarken bir ilişki var ama onun da bu şekilde detaylandırmış. Biz de bu açıklamayı ekrana getirerek görevimizi yaptık. Bir diğer konuda gene düzeltilmesi gereken, fakat C H P'den de bu konuda ses yok. Suriye'den e, C H P lideri Özgür Özel'in Esad'la görüşeceği iddiasına yalanlama geldi. Bu yalanlama da Şam iktidarına, Esad'a yakın El Vatan gazetesi de çıktı. Ve e, Şam yönetimi hükümet yahut iktidar partileri dahil Türkiye'den herhangi bir siyasi partiyle iletişim içinde değil açıklaması yapıldı. Enteresan bu, yani Şam'ın randevu talebini kabul ettiği iddiası Genel Başkan Yardımcısı düzeyinde bir isimden, Burhanettin Bulut'tan gelmişti. Evet. İşte Özgür Özel Suriye Devlet Başkanı'yla görüşmek üzere Şam'a gidecek demişti. Suriye tarafından da bu kabul edildi demişti. Şimdi dönüp sormak gerekiyor Burhanettin Bulut'a. Sana bunu kim söyledi? Ya da C H P'den de bu konuda iki üç gündür ses yok. Yani Burhanettin Bulut'un açıklamaları doğru kabul edildi ve herkes buna göre bir şey söyledi.
E, C H P'ye de genel merkezine de sormak gerekiyor. Halkla ilişkilerine, basınına neyse. E, Şam'dan da bu yönde bir, işte iktidara yakın bir gazetede bu şekilde bir yalanlama geldiğine göre ne oldu, ne döndü? İşin aslı nedir? Bunu da öğrenmek hakkımız. Dolayısıyla bu düzeltmelerle veya bu açıklamalarla e, başlamış oldum bugünkü manşete. Fakat mühim bir e, polemik var. Bu polemik de iktidarın koptuğu, daha doğrusu Erdoğan ve arkadaşlarının koptuğu Refah Partisi daha sonra yeniden Refah Partisi adıyla kurulmuş ve başına da Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan geçmişti. İşte o yeniden Refah Partisi'nden Genel Başkan Vekili düzeyinde Profesör Doktor Doğan Aybal Halk T V'deki yayında enteresan bir iddiada bulundu. Anayasa değişmezse Erdoğan'ın Amerika'ya gideceğini düşünüyorum dedi ve anayasa çalışmalarını ya da yeni anayasa projesini A K P'nin Erdoğan'ın çok ciddiye aldığını ve bunu bir hayat memat meselesi olarak gördüğünü iddia eden veya ima eden açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaya A K P sözcüsü Ömer Çelik kükredi adeta. Erdoğan anayasayı değiştirmezse bir başka ülkeye gider, Amerika'ya gider sözleri çirkin bir şuursuzluk ve saygısızlıktır dedi. Fakat enteresan, yani yeniden Refah'ta böyle bir iddianın gündeme gelmesi ki aynı tabanda, aynı camianın insanları diyebileceğimiz insanlar bunlar ve A K P'den de buna jet yalanlama gelmesi enteresan. Fakat şu hakikat orta yerde duruyor. Anayasa değişikliği ve Erdoğan'ın bir biçimde sarayda kalmaya devam etmesi ya da sarayda e, kalmasının garanti edilmesi, bir dönem daha e, seçilme hakkının veya bir dönem daha adaylık hakkının verilmesi gibi konular Erdoğan açısından hayat memat meselesi. Neleri konuşuyoruz görüyor musunuz? Halbuki gerçek gündem hiçbiri. Gerçek gündem bu. Ekrana getirdiğim tablo. iki bin yirmi Ocak'la iki bin yirmi dört Haziran, Haziran arasında, yani iki bin yirmi yirmi dört arasında işte dört yıl, dört buçuk yıllık süreden bahsediyoruz. TÜFE harcama grupları artışlarının asgari ücret artışıyla karşılaştırılması. dört yıllık karşılaştırmaya bakar mısınız? Dana eti sekiz yüz altmış iki, yüzde sekiz yüz altmış iki. Kuzu eti sekiz yüz kırk üç, posta hizmetleri yedi yüz yetmiş beş, ne bileyim yiyecek hizmetleri yedi yüz dört, patates ve bir takım yumru bitkiler altı yüz doksan iki, taze meyveler altı yüz elli iki, kahve altı yüz on üç, ilaçlar altı yüz yedi falan artmış. Yani her şeyin fiyatı dört dört buçuk yıl içinde altıya, yediye, sekize katlanmış durumda. Gerçek gündemde bu. Twitter'da paylaşılmış X platformunda iki ay önce dört yüz T L'ye tıraş oluyordum. Geçen ay beş yüz veriyordum. Bugün altı yüz T L olduğunu söyledi. İstanbul'da ortalama bir mahalle kuaförü. Hiçbir şeye zam gelmese de enflasyon gelirimi erittikçe zam yapıyorum dedi arkadaş. on beş yirmi günde bir tıraş oluyoruz. Bu paralar normal mi sizce diye soruyor. Evet, gerçek kanırtıcı gündem bu. O arada son dönemde uçak rötarlarının artmasının en önemli nedenlerinden biri kule görevlilerinin grevi veya iş yavaşlatması, aldıkları ücretleri beğenmiyorlar. E, Türkiye'de iki bin civarı hava trafik kontrolörü e, var imiş. E, Objektif gazetesinden, Oksijen özür dilerim, Oksijen gazetesinden e, getiriyorum ekrana. E, Avrupa'da pilotlar ve kontrolörler ortalama üç yüz elli bin lirayla birbirine denk maaş alırken Türkiye'de manzara çok farklı. Pilotlar ayda ortalama beş yüz bin T L, hava trafik kontrolörleri ise altmış beş seksen bin T L kazanıyor. Buna rağmen talepleri pilot maaşı değil yirmi yirmi beş bin T L'lik iyileştirmeye razılar. Bundan dolayı da işte tüm havalimanlarında rötarlar, bekleme çilesi vesaire yaşanıyor. Fakat burada dikkat çekici bir konu var. Biraz daha ekrana yaklaştırayım o paragrafı. Siz de daha rahat görün. Şimdi Avrupa'da pilotlar ve kontrolörler ortalama üç yüz elli bin T L ile birbirine denk maaşlar alırken, tabii bu euro bazında maaşları veya dolar neyse döviz bazında maaşları T L'ye çevirmiş. Türkiye'de pilotlar ayda ortalama beş yüz bin T L alıyor. Yani Avrupa'daki meslektaşlarına göre daha yüksek alıyorlar. Bunun sebebi ne diye düşündünüz mü? Bunun sebebi açık. Gitmesinler, kaçmasınlar diye. Çünkü bir pilotsanız, büyük gövdeli bir uçağı uçurabiliyorsanız, bir yolcu uçağını uçurabiliyorsanız dünyanın her tarafında pilotluk lisansıyla bu işi yapabilirsiniz. İstediğiniz hava yolunda çalışabilirsiniz. Dolayısıyla Türkiye'de de pilotlara batıya kaçmasınlar, e, ne bileyim uluslararası hava yollarına geçmesinler diye daha yüksek ücret veriliyor. Ama kontrolörler için aynı şey geçerli değil. Kontrolörlerin e, böyle bir şansı olmadığı için onlar Türkiye'deki koşullara göre maaşlandırılıyorlar. Durum bu. Durum bu. Niye öyle olmasın ki? Yani Erdoğan A B D'ye kaçacak mı, kaçmayacak mı? Fotoğraf Vera'nın ki bir önceki e, ce, e, cezaevi önünde paylaştığı, annesinin paylaştığı fotoğraf e, şey olmuştu. Viral olmuştu tabir yerindeyse. Tayfun Kahraman'ın eşi e, Meriç Demir Kahraman paylaşmış. Diyor ki Silivri'deyiz. yüz on altıncı kez Tayfun'u bir saat camın ardından görebilmek için Vera'nın elinde sihirli değneği, tek dileği babasının eve gelmesi, adalet için sihirli değnek mi gerekli demiş. Gezi tutsağı Tayfun Kahraman'ın eşi sosyal ağlarda son derece aktif ve bu neviden paylaşımları yapıyor. Gezi tutsağı demişken A K P'li Tuğrul Türkeş mühim bir paylaşım yaptı. Bildiğim kadarıyla dedi bu konuda A K P'de iki görüş yok. Dolayısıyla çelişki de yok diyor. Yani Gezi Parkı ve bir numaralı sanığı Osman Kavala hakkında yazılan çizilenlerle ilgili. Ve şunu belirtmiş, görebildiğim kadarıyla, ikinci paragraf, Bile, benim bilebildiğim kadarıyla AK Parti hukukun tecelli etmesini isteyen siyasetçilerle dolu. Gölgeden yumruk atmaya çalışanlarsa ya kripto kalıntılar ya da ücretle çalışanlardır demiş. Yani bir, A K P'de çelişki yok diyor, iki görüş yok diyor ve görebildiğim kadarıyla diyor hukukun tecellisini isteyen, tecelli etmesini isteyen siyasetçilerle dolu A K P. Enteresan. Sonra da devam etmiş. Neye karşı çıktığınız, neye karşı çıkıyorsunuz diye sormuş ve yedi madde sıralamış. Bakarsınız X platformundaki hesabından okursunuz. Durum bu. Bir diğer konu.
Iris Mozalar, e, Türk Ceza Kanunu iki yüz on altıdan yani halkı din düşmanlığa tahrik suçu iddiasıyla tutuklandı. Neden? Kayseri'de olaylar çıkınca sığınmacılara dönük iş yerleri yakılmaya başlanınca, araçları ters çevirip yakılmaya başlanınca, adeta bir pogrom girişimi başlayınca attığı tweetler yüzünden, attığı mesajlar, sosyal ağlarda paylaştığı mesajlar yüzünden Esmeray paylaşmış, L G B T artı hareketine karşı keyfi bir davranış bu diyor. Herkesi duyarlı, burada duyarlı herkese çağrı yapıyorum. Kanunsuzluğa karşı dayanışma gösterelim. Korkunç bir boyuta geldi ülkede hukuksuzluk. Iris Mozalar tutuklandı. Dosyaya konu edilen ifadelerinde herhangi bir suç unsuru yok. Buna rağmen tutuklandı. X hesabında Kayseri'deki ırkçı saldırılara karşı haberleri eleştiren paylaşımlar gerçekleştirmişti. Irkçılık karşıtı ifadeleri üzerinden toplumu bölen saldırganları eleştirdiği için tutuklanarak Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevine gönderildi. Iris, L G B T İ artı aktivisti ve hak savunucusu trans kadın. Iris, son milletvekili seçimlerinde yakinen tanıştığım ve beraber seçim çalışması da yaptığımız arkadaşımız, İşçi Partisi aktif üyesi demiş. Yine avukatı, atılan tweetler tamamen Kayseri'de yaşanan olaylara ilişkin eleştiri tweetleri, yani bu olayların yaşanmasını eleştirmiştir. Bu olayları gerçekleştiren, suç işleyen, hukuksal olarak kendileri hakkında soruşturma başlatılmış gruplar tarafından ne mutlu Türk'üm sloganları atılmasını eleştirmiştir. Yani Türklüğün kullanılarak saldırı yapılmasını eleştirmiştir diyor. Ne ilk ne son. Fakat tutuklama işte bir trans kadın olduğu için ve işte buna da kimse ses edemez, bunun hakkında kimse savunamaz. İşin bir yönü bu, diğer yönü de atılan tweetlerden dolayı neden tutuklarsınız? Tutuklama bir tedbirdir. Delilleri karartma şansı mı var? Yurt dışına kaçma şüphesi mi var? Niye kaçsın ki? Niye gitsin ki? Ayrıca X platformunda fikirlerini ifade etti diye e, vereceğiniz neyse artık bir kovuşturma söz konusuyla veya, veya soruşturma söz konusuysa yapacağınız değerlendirme belli. İktidara yakın insanların bir takım eleştirilerini eleştiri sınırları içerisinde görüp ama iktidarın şeytanlaştırdığı kesimlerle ilgili olarak bu şekilde fevri kararlar. Evet. X'te paylaşılan, Twitter'da, sosyal ağlarda paylaşılan hiçbir mesaj tutuklama konusu değildir, olamaz. Tutuklandı bu trans kadın Iris Mozalar. Dönelim. Yani Biden'dan başka bir haber yok dış gündemde. NATO zirvesi geldi geçti. Orada da Biden'ın sağlığı söz konusuydu. Artık Trump veya Trump'ın davası, davaları falan konuşulmuyor Amerika'da. Demokrat Parti Biden'ı aday gösterecek mi, göstermeyecek mi? Veya Biden vazgeçecek mi, vazgeçmeyecek mi? Bu işi tamamlayacağım, kaybedecek şey yok demiş en son. Yine Financial Times'ta upuzun bir analiz yayımlandı. O analizden çıkardığım sonucu da burada özetliyorum. Bağışçılar söz konusu. Demokrat Parti bağışçıları Biden'ın çekilmesini istiyor ve gittikçe seslerini de yükseltiyorlar. Bu bağışçılardan kamuoyunca bilinen iki isim, George Clooney ve B B C'ye konuştu Michael Douglas. İyi görmediklerini ve çekilmesi gerektiğini söylediler. Ve En son bu zayıf e, tartışma performansı e, Trump'la çıktığı yayın C N N'deki büyük e, eleştirileri tetikledi. Ve e, bağış kampanyasının da sağlığı, bağış kampanyasının da geleceği konuşuluyor. Yine tabii e, Amerika'da seçimleri dört beş eyaletteki salıncak eyalet denilen, yani diğer eyaletlerdeki görüşler veya diğer eyaletlerdeki oylar aşağı yukarı belli bütün seçimlerde. Yani ya cumhuriyetçi ya da demokrat. Fakat dört beş eyalet var ki o adayların performansına göre, kampanyasına göre durum değişiyor. Bazı seçimde demokratlar, bazı seçimde cumhuriyetçiler üstün geliyor ve bu dört beş eyaletteki sonuç esasen seçimi belirliyor. Amerikan seçimlerinde, başkanlık seçimlerinde işte o salıncak eyalet deniyor bunlara. Bir o, bir o tarafa bir bu tarafa meyledebiliyor. Neyse, bu salıncak eyaletlerdeki bağışları da bu etkileyecek tartışmalar ve bu konuda artık Biden'ın çekilip çekilmemesine bağlı seçim. Buna kilitlenmiş gibi durum, bir hal var. İngiliz gazeteleri de Amerikan gazeteleri de yoğun olarak bundan bahsediyorlar. Ya nasıl olmasın ki? İki yeni gaf yaptı. İlki NATO zirvesinde Zelenski anons ederken Rusya Devlet Baş Putin dedi. İkincisi de gene böyle daha önceden planlanmış bir basın toplantısı. Bir saatin üzerinde bir performans gösterdi kürsüde. Orada Kamala Harris ile ilgili konuşurken, daha doğrusu bu Kamala Harris, başkan yardımcınız Kamala Harris'in yerinize gelmesi falan gibi bir soru gelince, başkanlık için uygun olduğunu düşünmesem Trump'ı başkan yardımcısı olarak seçmezdim dedi. Kamala Harris'ten bahsedecekken sürekli dili sürçüyor. Zaten performansına baktığınızda son derece kısık sesle konuşuyor. Yani, e, yani George Clooney demiş ki, yani birkaç hafta evvel beraberdik bağış etkinliğinde. O yani iki bin yirmideki Biden değildi. Ondan önceki Biden hiç değildi ki zaten e, debate'te, yani Trump'la olan e, televizyon tartışmasında da gördük e, diyor. Enteresan. Yine Washington Post bir anket yapıyor Ipsos'la ortaklaşa ve demokratların çoğunluğu artık Biden, Biden'ın adaylıktan çekilmesi gerektiğini düşünüyor. yüzde elli altısı bu yönde görüş bildirmiş. Evet. Bir başka haberde Daily Telegraph'tan İngiliz gazetesi, danışmanları son iki haftada yaşı ile ilgili ortaya atılan sorulardan asla kurtulamayacağı endişesiyle onu başkanlık kampanyasından vazgeçmeye ikna etmek için bir plan üzerinde çalışıyorlarmış. İngiliz Daily Telegraph'ın iddiası. Ömer Murat enteresan ve benim de katıldığım bir değerlendirmeye imza atmış. A B D'de, A B D'de siyaseten başarılı olabilmeniz, önce kampanyanızı yürütmenizi sağlayacak bağışçılar bulmanız gerekiyor. Seçim süreçleri bu nedenle neredeyse tümüyle finansın elinde. Onların aradığı insan tipi de sorun çıkarmayan, söz dinleyen, başımızı ağrıtma potansiyeli olmayan cinsten. Bu nedenle üç küsür milyon üç yüz küsür milyon nüfuslu ve dünyanın en iyi yüksek eğitim kurumlarına sahip bir ülkede başkan adayları ancak çoğunlukla sıradan, karizması olmayan tipler oluyor. Karizmatik ve yetişmiş adamların çoğu karakterinden taviz vermeden başarılı olma ihtimalinin olmadığını bildiğinden ya siyasete hiç girmiyor ya da girdiğinde sistem tarafından tehdit görülerek hemen bertaraf ediliyor. Böyle bu bütün dünyada da problem. Siyaset vasatların işi olmaya başladı. Kaliteli insanlar uzak duruyorlar. Çünkü siyaset çok seviyesiz. Oraya girdiğinde e, karakterlerinden, kişiliklerinden, tav-, e, tutum ve tavizlerinden, e, yani tutumlarından ve duruşlarından taviz vereceklerini düşünüyorlar. Nasıl olmasın ki bu hep böyle oluyor. İşte İngiltere örneği. Keir Starmer başbakan siyasete atılmadan önce görüşleri belli. Siyasete atıldıktan sonra, hele şimdi başbakan olduktan sonra taban tabana zıt görüşleri veya politikaları savunmak zorunda kalıyorsun. Bundan dolayı da nitelikli insanlar yaka silkiyorlar. Birazcık onurları, biraz bir miktar duruşları ve kendine göre bir e, fikirleri e, olduğu için. Bunu değiştirmek, bundan taviz vermek istemiyorlar. Hafta sonunun en önemli gündem maddesi Avrupa Kupası. Kupa kimin olacak? İngiltere ikinci kez e, finalde ve bu defa almak istiyor. Ama güçlü rakibi İspanya'da asılmış durumda bırakmıyor. Pazar günü bütün dikkatler bu maçta olacak ve adada hayat duracak. Buna emin olabilirsiniz. Zaten yarı final maçında da adada hayat durmuştu. Fakat bu Gareth Southgate için, yani İngiliz milli takımının teknik direktörü için çok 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 daha önemli ve bir anlamda bu kupayı alarak kariyerini böyle bir başarıyla taçlandırmak istiyor. İngiltere kadar teknik direktörü açısından da son derece önemli bu kupa. Diyor ve bir manşeti bağlıyoruz. Bağlarken Pelin Batu'nun adalardaki azmanbüs dramı meselesine dair çektiği kısa videoyla kapatmak istiyorum. İyi hafta sonları. Pelin Batu'yu izleyin, öyle kapatın videoyu, olur mu?
Merhabalar. Bugün sizlere beni çok rahatsız eden ve hakikaten akıl almaz derecede bir inatlaşma meselesinden bahsetmek istiyorum. O da adalıların azmanbüs dediği Büyükada'daki minibüsler. Şimdi sorun şu ki daha geçenlerde Büyükada'dayken ben kendim ölmek üzereydim. Çünkü müthiş bir hızda geçen bu minibüs ve çok sessiz gittiği için de resmen kendimi yolun bir köşesine attım. Bunu ben bir gün yaşadım ama adalılar her gün böyle tehlike atlatıyorlar ve neden bu inatlaşma var onu gerçekten aklım ermiyor. Zira Büyükada benim çocukluğumdan beri gittiğim, her yaz ailemle tatil yaptığım ve benim için İstanbul'un kurtarılmış bölgesi gibi gördüğüm bir yer. Şimdi Bir yerin halkı, ahalisi, sakinleri bir şey istiyorsa yönetimin diretmemesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü orada yaşayanlar bilir ve orada yaşayanlar istemiyor. Dolayısıyla benim İ B B'ye ve diğer e, İ E T T yetkililerine çağrım, isteğim, e, yakarışım şu. Lütfen bu konuda ısrarcı olmayın ve lütfen bu azmanbüsleri kaldırın. Başka formüller de elbet var. Bu konuda size güveniyorum. Eminim bir şeyler yapacaksınız.